yüz kırk sekizden beridir oradaki yani sistematik zulümlerle bu sefer İsrailliler tarih boyunca kendilerine yapılan birçok kötülüğü bu sefer Filistinlerin üzerine bir avuç masum Filistinliye yüklüyorlar.
Her şeyin intikamını bir avuç masum insandan alıyorlar.
Adım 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 altı gün savaşlarında, daha sonraki savaşlarda adım adım ilerliyorlar. Her seferinde birçok insan haklı ihlal oluyor. E tabii ki savaşın olmadığı dönemlerde de işte Gazze'yi mesela işte hep şimdi konuşulan açık hava hapishanesi yapmışlar. İnsanlar orada temiz bir su bile içemiyorlar. Ee, sürekli polis noktalarında taciz ediliyorlar. İşte kimi şimdi görüyoruz röportaj yapan çocuklar birçoğu kendim büyüyeceğim, yaşlı bir insanda ileride olacağım diye bir öngörüsü bile yok. Ne zaman öleceğim diye birçoğu adeta bekleyen güvensizlik ortamında zaten hayatlarını geçirdiler.
Yok. Bir röportaj vardı orada, bir e, Gazze'de yaşayan bir Filistinliye soruyorlar işte hani ölmekten korkmuyor musun? Diyor ki e, biz burada her gün zaten diyor ölüyoruz.
Tabii yani sonuçta yani e, Tevrat'ın da bir yerde öldürmeyeceksin emrini İsrailli dışında e, ki, e, İsrailleri öldürmeyeceksine adeta çevirmiş. Her türlü zulmü bütün dünyanın gözü önünde yapan bir yapıya dönmüş vaziyette. Yani tarih boyunca kendilerine yapılanlardan çok daha büyük zulmü veya ona benzer zulmü diyelim. Çok büyük hı hı. demek belki abartı olabilir. Çünkü ne bileyim yani İkinci Dünya Savaşı'nda onlar da çok büyük haksızlıklara uğradılar. Ama kendilerine yapılan haksızlıkla benzerini yapıyorlar. Zaten şu anda görüyoruz bazı vicdanlı entelektüel Yahudiler de diyorlar ki kardeşim ben İsrail'in bu yaptıklarına karşıyım.
Onların da şu an yaptığı soykırım.
Çünkü ben soykırıma uğramış ailelerden geliyorum. Benim ailemde bu kadar soykırıma uğrayanlar var. Eğer ben soykırıma uğrayan ailelerden gelen biri olarak şu anda İsrail'in yaptığı bu soykırıma e, destek verirsem kendime ihanet etmiş olurum diyen. Yani bir buna benzer e, dürüst, namuslu e, Yahudiler de olduğunu da belirtelim. Ama çok açıkçası kendileri yıllardır o soykırımın üzerinden nemalanmaya çalışan, kendilerine yapılan o haksızlıklardan dolayı e, onu kullanan Yahudiler soykırım yapmak için soykırımı kullanır hale geldiler. Geçmişte kendilerine yapılanları. E, bu yaptıkları olaysa hepimizin de karşıtı olduğu ne yazık ki e, antisemitizme e, artmasını sağlamaktan başka bir şeye sebebiyet vermeyecektir. Sadece Müslümanların arasında değil, emin olun Hristiyanların arasında da, dünyadaki birçok devletlerin arasında da bu yaptıkları ne yazık ki Yahudi o devletin yaptıkları halk arasında işte antisemitizmi de arttıracak bir unsur. Bunun sonunun ne olacağını ben bilemiyorum. Tahmin olan çok insan var. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Fakat şu anda ben de tabii birçok insan gibi burada bunları konuşurken, kınarken somut bir şey yapamamanın üzüntüsünü, acısını, sıkıntısını içimde hissediyorum.
En fazla işte boykot edilebiliyor vesaire. Onlar da küçük adımlar olsun, küçük de olsa yapmak isteyen yapsın, önemlidir. Küçüğü büyüğü yoktur yani boykot.
Tabii ki yani sonuçta görmemiz gereken şeylerden birisi işte Müslümanların güçlü olması gerektiğini görüyoruz. Yani bunu slogan olarak herkes söylüyor ama gerçekten bunu yapmak için herkesin taşın altına elini sokması gerekiyor. Çünkü güçlü olmazsak ileride de bu tip olayların olmasının kaçınılmaz olduğunu görüyoruz. Bir gün Gazze başka bir devlette olabilir, onu da bilmemiz lazım. Hani bugün Gazze, yarın hangimize diye de düşünmemiz lazım.
Evet öyle. Evet. Ki onlara vaat edilen topraklarda Türkiye'den bir takım, hani kendi çaplarında vaat edilmiş toprakların haritası var ya onların, Türkiye'den bir takım illerinde olduğunu biliyoruz.
Tabii. E tabii yani Fırat'ın şeyi deyince Türkiye'nin de de bir yerde onların gözü olduğu düşünülüyor.
Aynen öyle.
Bu da bir abartı bir şey değil. Dediğim gibi yani sayılardaki ifadelere bakarsak Tevrat'ın yani tabii tabii Fırat'tan başlatırsanız Türkiye'yi de alır.
Yok zaten harita çıkartmışlar yani böyle Türkiye'nin de böyle bir şeyini almışlar yani.
Ama dediğin gibi Hazreti Süleyman döneminde bile Fırat'a kadar gelen bir şeyleri yoktu. Hı hı. Ama Türkiye'yi de uzun vadede düşünürler demek bir paranoya, bir komplo teorisi değil. Yahudilerin teoloji...
Düşünsünler, düşünsünler. Ancak düşünürler, o ayrı bir konu da yani.
Tabii yani Yahudilerin...
Hı hı.
Ya şöyle bir şey var yani eğer ki akıllı olmazsanız sonuçta bizi kurtaracak şey bizim biz olmamız değil, bizim akıllı olmamız.
Evet.
Yani biz zaten korunmuşuz, bize bir şey olmaz diye düşünmememiz lazım. Belki Filistinler de bir gün öyle düşünüyordu.
Tabii.
Başlarına bugün bu geldi. O yüzden her şeyden önce gerekli tedbiri yok gerekli tedbirleri almak lazım ve gerekli tedbirler, gönül istiyor ki keşke kısa vadeli hemen yapılacak bir şeyler olsa.
Olmaz olmaz dememek lazım.
Hemen yapılacak şeyler belki işte İnsan Hakları Mahkemesi'ne kısa vadede onları şikayet etmek. Amerika'nın içinde, çünkü Amerika'nın desteği de İsrail için çok önemli. Sonuçta Amerika yine bir
Amerika'nın kendi mekanizmaları kendi içerisinde sorgulamalara başladı.
yani kendi içindeki mekanizmaları, işte Amerika'nın içinden bir kamuoyu ulaştırmak çok önemli İsrail'e karşı.
Başladı hani. Hı hı. Evet.
Bunlara gayret et. Yani kısa vadede yapılabilecek şeyler bunlar. Zor olsa da ama yani gerçek çözüm uzun vadeli.
Peki hocam.
Onu bilmemiz lazım.
Çok teşekkür ediyorum.